Evet, bağlamada çalmış olduğumuz eser, demin çalarak size başladığım eser Muallim, Orta Anadolu'ya ait, yöre ekibine ait, derleyen Türk T R T Türk Müziği İdaresi Başkanı Noter Altan Demirel. Bakalım bu güzel bir eser olduğunu görüyoruz. Si bemol iki, dört dört iki, iki dörtlük bu sefer eserle girdim. Bak, oku, yavaş yavaş giderek türküyü tamamlayacağız bakalım. Eser basite benziyor. Geri çaldıkça daha çok şey haline gelmeye başlayacağına benziyor. Bakalım yavaş yavaş çalalım. Okuyalım. Si bemol iki var. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re. Do, re, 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 do, si, si, do, si, si, la, la, si diyoruz. Burada şeyimiz var, kalıbımız. Do, re, do, si, si, do, si, si, la, la olarak aldık. Şimdi başa dönelim. Şurada bitireceğiz sanırım. Ufak bir ekleme yaparak. Yani do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re.
Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, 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 do, si, si, do, si, si, la, la, si, do, re, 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 do, si, si, do, si, si, la, la olarak kaldı. Şimdi ben bunu bir şeyle girişelim. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, re, do, si, si, do, si, si, la, la, si, do, re, re, do, si, si, do, si, si, la, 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 do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re olarak eserimizi böylece tamamlamış bulunuyoruz. Okuma kısmını, şan solfej kısmını. Bundan sonrası bağlamada çalınacak ve bağlamada size bunu göstereceğim. Haydi bakalım bağlamayı gidiyoruz. Yürüyün bağlamaya. Şimdi muallimin bağlama kısmında ne çalacağım size. Sonrasında bitirelim bunu. Do, bakın başlıyoruz. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, re, do, si, si, do, si, si, la, la, si, do, re, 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 do, si, si, do, si, si, la, la, la. Do, do, bir daha alıyorum burayı. Baştan alalım. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, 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 do, si, si, do, si, si, la, la, si, do, re, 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 do, si, si, do, si, si, la, la, la. Olarak olarak bitirdik burayı. Karar sesi biliyorsunuz ki burası. La la mi perdesi basıyoruz. Hiçbir şey basmadan devam ettiniz bize. Evet. Bugün bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sevgiyle kalın.